Merhaba çocuklar. Bu haftadaki konumuz doğal unsurlar. Hava yağmurlu ise nasıl önlem alırsınız? Evet, biraz düşünelim. Yanımıza şemsiye alırız dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi ise sayfamızda gördüğümüz bu üç tane resme bakalım. Birinci fotoğrafta bir tarla görüyoruz ve tarlanın üzerinde kocaman aydınlatmış olan güneşi görüyoruz. İkinci fotoğrafımızdaysa fidanın üstüne yağan bir yağmur. Üçüncü fotoğrafımızdaysa her tarafına kar yağmış bir dağ ve üzerinde insanlar. Şimdi okuyalım, bakalım bize ne diyor bu fotoğraflar. Ben sıcaklığım. Canlıların yaşamını ve ulaşım faaliyetlerini etkilerim. Evet çocuklar, bize sıcaklığı veren şey güneştir. Güneş, insanların yani tüm canlıların yaşamsal faaliyetlerini ve aynı zamanda ulaşım faaliyetlerini de kolaylaştırır. Şimdi ise ikinci fotoğrafa baktığımızda bize ne diyormuş onu bir dinleyelim. Ben yağmurum, bitkiler için vazgeçilmezim. Ben yağınca barajlar dolar. Evet, fotoğrafta da gördüğümüz gibi bir fidan ve üzerine can suyu olan yağmuru görüyoruz. Yağmur aynı zamanda insanlar için de ihtiyaçlarını karşılayacağı bir kaynaktır. Üçüncü fotoğrafımızdaysa bize ne diyor bir dinleyelim. Ben karım, dünyanın su ihtiyacını karşılarım. Kış turizmini benim sayemde gelişir. Evet çocuklar, kar dünyanın su ihtiyacının büyük bir kısmını karşılar. Aynı zamanda kış turizmi de sağlanır. Ve resimde de gördüğümüz gibi teleferikte bulunan insanlar, aynı zamanda kayan insanları da görüyoruz. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Şimdi bu sayfamızdaki resimlerimize baktığımızda bize neler söylüyor bir bakalım. Ben rüzgarım. Toprak oluşumunu, bitki tohumlarının yayılmasını ve elektrik üreterek aydınlanmanızı sağlarım. Evet, fotoğrafa baktığımızda her tarafta rüzgar güllerini görüyorsunuz değil mi? Evet, rüzgar bizi aynı zamanda elektrik ihtiyacımızı sağlar. Şimdi ise ikinci fotoğrafımıza bakıyoruz. Ben toprağım. İnsanların tarım yaparak geçimlerini sağlamalarında etkiliyim. Canlıların yaşam alanıyım. Evet, bu resimde de gördüğümüz gibi toprağa ektiğimiz her tohumun büyüyebilmesi için toprak bizim için çok önemlidir.
Şimdi ise üçüncü fotoğrafımıza bakalım. Ben akarsuyum. Benim bulunduğum yerlerde toprak verimli olduğu için tarıma elverişlidir. Evet çocuklar, akarsuların çevresinde bulunan tarım alanları çok verimli olur. Çünkü akarsu tarım alanlarının bütün su ihtiyacını da karşılar. Bu yüzden de elverişli ve verimli topraklar gelişmiş olur. Şimdi ise dördüncü fotoğrafımıza bakalım. Ben ovayım. Tarıma ve yerleşime elverişliyim. Sanayi, ulaşım ve ticaretin en fazla yapıldığı yerim. Evet, buradaki resimde gördüğümüz gibi ova dümdüz bir alan. Bunun üzerine yapılmış bir tarım alanı, aynı zamanda da bir yerleşim yeri görüyorsunuz çocuklar. Şimdi ise diğer sayfamıza geçelim. Evet, bu fotoğrafta ise bir dağ görüyoruz. Şimdi okuyalım. Ben dağım. Benim bulunduğum yerlerde insanlar hayvancılık yapar. Bitki ve hayvan türü bakımından zenginim. Evet çocuklar, dağların çevresinde bulunan köyler vardır ve bu köylerde hayvancılık yapan çobanlar vardır. Bu çobanlar hayvanlarını dağlara götürdüklerinde orada besin ihtiyaçlarını da karşılamış olurlar bitkiler sayesinde. Evet, şimdi ise bu kısma geçelim ve okuyalım. Hava koşulları, yer şekilleri, su kaynakları, dağlar, ovalar, bitkiler, hayvanlar doğal unsurlardır. Şimdi bu alanları bir çizelim altlarını çocuklar. Hava koşulları, yer şekilleri, su kaynakları, dağlar, ovalar, bitkiler, hayvanlar bizim doğal unsurlarımız. Devam edelim. Bunların hepsi insan hayatını etkiler. İnsanlar yaşamlarını bulundukları yerlerdeki bu doğal unsurlara göre şekillendirirler. Örneğin akarsu kenarlarında yaşayanlar verimli topraklara sahiptir. Genelde tarım yaparak geçimlerini sağlarlar. Fakat aşırı yağışlarda sel baskınlarıyla zarar görebilirler. Dağlık bölgelerdeki insanlar daha çok hayvancılık yaparak geçimlerini sağlarlar. Buralarda tarım yapılamadığı için nüfus ve yerleşme azdır. Ulaşım da güçtür. Hayatı olumsuz etkiler.
Çok soğuk bölgelerde insanlar kalın giyinirler. Sıcak bölgelerde ise ince giyinirler. Sıcaklık insanların yaşadıkları evleri etkiler. Yağmurun az olması kuraklığa, çok yağması sel ve heyelana neden olur. Karın kış turizmine olumlu etkisi vardır. Rüzgarların fazla olması fırtınalara ve doğal afetlere sebep olabilir. Evet. Şimdi ise etkinlik kısmına gelelim. Etkinlik zamanı. Aşağıdaki ifadelere uygun kelimelerle eşleştiriniz. Şimdi birinci kısmı okuyalım çocuklar. Ben yağınca tarım alanları verimli olur. İnsanların giyimlerini etkilerim. Evet, biraz düşünelim. Yağınca tarım alanları verimli olurmuş. Hepinizin yağmur dediğini duyar gibiyim. Şimdi ise ikinci kısma geçelim. Elektrik üreterek aydınlanmamızı sağlarım. Evet, elektrik üretmesi bize neyi sağlar? Tabii ki rüzgar. Canlıların yaşam alanıyım. Evet, canlıların yaşam alanı ne oluşturur? Tabii ki de toprak. Üzerinde kayak yapılır. Evet, dağlarda kar yağdığında bizler kayak yapabiliriz. Değerlendirelim. Sizin çevrenizdeki doğal unsurlar yaşamınızı nasıl etkiler? Yazınız. Evet, sizler de düşünün bakalım. Çevremizde doğal unsurlar yaşamımızı nasıl etkiler? Sizler de bu kısma kendi cümlelerinizi yazın. Evet çocuklar, konumuz buraya kadardı. Diğer hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.